Kitaptan gizledikleri şeyler var. Ellerinde bunun malumatı var ama dışarı vurmuyorlar. Fakat Allah peygamber gönderdi. قَدْ جَاءَكُمْ رَسُولُنَا, bizim şimdi Resulümüz geldi size. يُبَيِّنُ لَكُمْ كَثِيرًا مِمَّا كُنْتُمْ تُخْفُونَ مِنَ الْكِتَابِ. Sizin kitapta saklayıp durduğunuz, şimdi onlar saklayıp duruyor. Cenab-ı Hak hele git onlara sor diyor. وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ. Dolayısıyla onlar açısından bu dev bir ayet. اَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً اَنْ يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي İsrail. Resulullah'ın söylediğini İsrailoğullarının alimlerinin zaten bilmesi büyük bir ayet değil mi? Diyecekler ki ya bak bu bizim zaten bildiğimiz bir şey ama biz bunu dışarı hani açıkta söylemeyiz. Bizim normal alt tabakamız bile bilmez. Yani bu bizim ayıplı yanımız, geçmişte kalmış, saklamışız. Biz yüceltiyoruz kendimizi. Şöyle böyle iyiyiz, böyle böyle iyiyiz. Dolayısıyla bu hususları yeni içerisinde bırakmışken, başkaları bunu bilmezken ümmilerden bir peygamber çıkıyor. Tam da hani parmağını oraya basıyor. يُبَيِّنُ لَكُمْ كَثِيرًا مِمَّا كُنْتُمْ تُخْفُونَ مِنَ الْكِتَابِ. Kitaptan gizlediğiniz pek çok şeyi geliyor size apaçık ediyor. Hepsini mi apaçık etmiş Resulullah gelip? Hayır. وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Çoklarını da hani dile getirmemiş ama onlara yeterince evet bu Allah'tan bunları öğreniyor olmalı. Çünkü bu bilgileri bilemez diyecekleri türden saklı bilgileri Resulullah onlara böyle getirip açığa vurdu. Ve bir de böyle وَاسْأَلْهُمْ, git onlara sor. وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ. Denizin kıyısında olan o yerleşkeyi onlara sor. Neyi var bunun? Nasıl tanırsın, nasıl bilirsin? Özelliği nedir yani? Hani اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ. Bunlar sebt hususunda itida ediyorlardı. Yani haddi aşıyorlardı. Sebt'in kuralları var, onlar biliyorlar bunu. Sebt'te bunların işi gücü bırakıp kendilerini istirahate ve ibadete vermeleri gerekiyor. Kural bu. Allah Azze ve Celle onlara haftayı diyelim tamamıyla açmış ama bir gününü istisna etmiş. Demiş ki bugününde şey yapmayacaksınız, çalışmayacaksınız. Bunlar da nereden geçiniyorlar? Denizin kıyısında olan bir yerleşke neyle geçinir? Balıkla geçinir. Dolayısıyla oradan balıkla geçiniyorlar ama günlerden cumartesi olunca, sabast olunca onlar şey yapmıyorlar. El ayak çekiyorlar. Fakat bundan memnunlar mı? Değiller. Bir fasıklık durumu var.
İstiyorlar ki hani o günün balıklarını da elde edelim. Allah onlardaki bu Cenab-ı Hakk'ın emrine karşı olan huzursuz yaklaşım, işte bu iptilanın gelmesini, iptilaya davet olan şey bu. Yani kul Cenab-ı Hakk'ın bir emriyle uyumlu değil ise, Cenab-ı Hakk'a itaat hususunda boyun eğmeye yanaşmıyor ise, alternatif mecralar arıyor ise, bundan nasıl sıyırırım, nasıl kurtulurum diye bundan haz etmiyorsa, kalbinde buna dair maraz varsa, Cenab-ı Hak o meseleye dair onu tam da iptilanın ortasına çeker. اَمْ حَسِبَ الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ اَنْ لَنْ يُخْرِجَ اللّٰهُ أَدْغَانَهُمْ. Kalplerinde hastalık olanlar sandılar mı ki Allah onların bu sıkıntılarını gün yüzüne çıkarmayacak? Koşullar öyle bir ayarlar ki kul o husustaki olumsuzluğunu dışa vurmak zorunda kalır. Bu Cenab-ı Hakk'ın böyle iptiladaki sünneti gibidir. Yoksa yani zaten hiç problem yaşamadığımız bir konuyla alakalı belki Cenab-ı Hak bizi hiç sınamaz. Çünkü nasıl kullar en zayıf halkadan yürüyorlar, Cenab-ı Hak da dini teslimiyet olduğu için en zayıf halkadan yürüyor. Yani zaten kul bu alanlarda teslim Cenab-ı Hakk'a, ama şu alanda kulun Allah Azze ve Celle'ye kircikli bir yaklaşımı var. Yoklanacak olsa buradan problem çıkarabilir. Tamam, o zaman bu kulun gündemi buradan yürüyecek demektir. Yani Allah Azze ve Celle zaten çözeceğimiz soruları önümüze getirmiyor. Çünkü zaten çözeceğim oraları geçmişiz. İçten daha onu prova ederken biliyor. Ama içten daha provasında bile zorlandığımız husus yavaş yavaş önümüze geliyor. Çünkü bütün alanlar kapatılmalı. Teslimiyet kulun bütün alanlarını kapattığı bir biçimde sonuçlandığında hani burası temiz deniyor artık. Ama burada şey var. Diyelim ki puzzle'ın bir şeyi bu. Bir parçası ve orada sıkıntı var. O zaman okulun şeyi oradan yürüyor. Kimisinin o yüzden fakirlik, kimisi fakirlik üzerinden imtihan oluyor. Kimisi zenginlik üzerinden imtihan oluyor. Kimisi bir dönem öyleyken durum değişiyor, bu sefer imtihanı değişiyor, diğer soru üzerinden geliyor. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle kuldaki en zayıf halkayı yok diyor. Bize de diyor ki hani günü öncesi bunu siz eğer iyileştirirseniz iptilaya kalmadan durumu düzeltmiş olursunuz. Hani kalpte maraz var, benim bu konuda kalbimde maraz var. Bunu düzeltmeliyim, Allah'a karşı bu şekilde kalmamalıyım. Bu konuyu anlamam gerekiyorsa, henüz anlamadığım için bu konuyla alakalı Cenab-ı Hakk'a karşı hani kircikli bir durumdaysam, sıkıntılı bir durumdaysam o zaman anlamaya çalışmalıyım. İçselleştirmeye çalışmalıyım. İçselleştirince, anlayınca o zaman sahiplenebilirim. Çünkü henüz anlamadığınız hususlarda elbette içinizde istifham kalacaktır. O istifhamla yaşarsan eğer, o istifham şimdilik içinde teorikken yarın hayatında somut olarak, olay olarak karşına gelir. Bildiğin senaryo olarak, canlı somut bir olay olarak karşına gelir. Bu kez onunla iptila olmak daha zorlu bir durum. Ama öncesinde kul bunu şey yapar. Diyelim ki bu kimseler cumartesinden haz etmiyorlar. Yani diyorlar ki niye? Eğer cumartesi meselesi hususunda şöyle olsalardı, ya Rabbimiz bize haftanın 6 gününü verdi. 6 günü yiyip içiyoruz. Yani. Bir gününde bizde ibadeti emretti. Aslında Rabbimizin haftanın bütün günleri Rabbimizindi. Bizi yaratan da O. Yani bütün günlerini haram kılsaydı hakkı vardı, öyle değil mi? Yani aklederek düşünüyoruz. Bizi yoktan var etti. Yani anne karnında ceninlerdik. Ne haftanın bir günü vardı ne sonrası. Simsiyah, zifiri karanlıkta bir suyun içerisindeydik. Bizi yedirdi, doyurdu, besledi, geliştirdi, değil mi? En büyük gelişimimizi orada yaşadık. Yani ondan sonraki gelişimimiz sanki rutin gibi. Asıl oluşumumuzu orada yaşadık. Elimizi bir gıdaya uzatacak kadar marifetimiz yoktu. Çaresizlik. O bize yedirdi, içirdi, doyurdu. Efendim. Dolayısıyla hani bizi hayata getirdi. Şimdi bizi yine dışarıdan havayla, yerden suyla, denizden meyveyle yiyor, yediriyor. Haftanın 6 günü buyurun yediğiniz gibi yiyin için. Ama bu septe gelince dönün, istirahat edin ve bana kulluk edin diyor. Baş tacı. Öyle demelilerdi ki, yani kendilerini öyle hani önden prova diyoruz ya, Allah Azze ve Celle bize haftanın diğer günleri hiç balık göndermese de bütün balıklar cumartesine yığılsa bile biz cumartesi elimizi sürmeyiz Cenab-ı Hakk'ın haramına. Bu durumda olsalardı İptila gelir miydi? Sınava gelir miydi? Adam sınavı zaten önden vermiş. Yani böylelerine çoğu zaman gelmiyor. Ama eğer Allah buradan beni yoklarsa ben büyük ihtimalle veremem dediğin yerden Cenab-ı Hak yoklar. Çünkü huzuruna, yani öldürüp de huzuruna aldığında bu alanda yoklanmamış kimseyi almıyor. Çünkü teslimiyet demek bütün alanları Allah'a, yani bütün alanlarda, hayatın bütün mecralarında Cenab-ı Hakk'a fedakarlığa hazır demek. Canı da dahil. En üst nokta can. Canımı da isterse yaratanı olduğuna göre canımın da sahibi o. Kul inna salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Bu pozisyonda olmalı. Düşünmeli ki zaten yani bugün canımı istese vermesem, ki isteyebildiği meşru süreçler var. Yani işte cihat gibi, savaş gibi, vatan müdafası gibi. Yani hazırım Cenab-ı Hak. Bu sevdiklerimden alsa yine sabretmeye, ona isyan etmemeye dair önden hazırlığım var. Yani elbette her birimizin Cenab-ı Hak aklından geçiriyor. İşte ananı alsam ne yaparsın? Babanı alsam ne yaparsın? Evladını alsam ne yaparsın? Kul bunu bir prova ediyor. Yani bazıları ya Rabbi yani alma, çok canım yanar ama alırsan da hani alamazsın diyemem sana. Sen verdiydin zaten. Öyle düşünüyor. Bazısı da o esnada böyle bir şey olamaz, ben ne yaptım ki, niye evladımı alıyorsun diye şimdiden Cenab-ı Hak ile böyle konuşuyor. Yani hayır, yani nereden geçti bu şimdi aklımdan? Komşuda oldu, sende de olabilir diye iç düşünce otomatik sorular soruyor. İçeride böyle bir sirri var, kendiliğinden soruyor. Yer yer onun aynı sesini şeytan da kullanıp bazı vesveseler veriyor. Ama aynı ses üzerinden bize Allah Azze ve Celle de sorular soruyor. Senin alsaydın diyor mesela, gidiyorsun cenazesine, kadıncağız ağlıyor evladı için veya sevdiği için. İçinden o soru geliyor. Sana seninkini alsaydım sen böyle isyan eder miydin? Veya mütevekkil görüyorsun. Bu sefer yani seninkini alsaydım sen böyle mütevekkil olur muydun, sabreder miydin diye. Kimisi elbette ya Rabbi sen verdin zaten, sen alırdın diyor. Kimisi de yani o zaten kötü bir adamdı, onu alman yani vardır bir işlediği bir şey ki alıyorsun. Benimkini alamazsın demeye getiriyor. Yani benim niye alıyorsun diye. Dolayısıyla orası öyle boşluk kalamaz. Kulun elbette her hususta Cenab-ı Hak eğer her şeyimi o verdi, her şeyimi alabilir ve bütün hayatla irtibatımı ki kesebilir. Zaten en sonunda olacağı o. Dolayısıyla ben onun adına yaşıyorum, onun adına öleceğim. Dilerim Allah Azze ve Celle yani bana bu türden acılar yaşatmaz. Bugünden yalvarıyorum, bugünden yakarıyorum diye. Kul böyle olursa en az tehlikeli hayat yolculuğu kanımca bu. Ama yok, hayır yapamaz, edemez diye Cenab-ı Hakk'a önden karşı çıkışlarla dolu bir iç dünyası varsa bu kul bunların pek çoğu ile imtihan olabilecek demektir.
İnnallâhe muhricun mâ tahzarun.
İnna Allaha muhricun ma kuntum tehzarun. Allah hani o korktuğunuz bunu açığa çıkarır mı Cenab-ı Hak dediğiniz şeyi Cenab-ı Hak açığa, tam da onu açığa çıkarır. Şimdi bunlar bu hususta Allah bunları sınayacak olsa sınavı veremeyecek durumdalar. Problem burada. O yüzden Cenab-ı Hak bunları tam da o haz etmedikleri, yani cumartesi balıkları var orada, kaçırıyorlar. Volümü artırdı Cenab-ı Hak. İz te'tihim hitanuhum yevme sebtihim şurra'an. Bu sefer cumartesi balıkları hem de diğer sair günlerdeki gibi küçük balıklar değil, hitan geliyor. Daha büyükler geliyor. Hitan büyük balık demek. Hut en büyüğü, balina bile hitan grubunda. Hazreti Yunus'u yutan. Dolayısıyla hani normal zamanlarda küçük küçük balıklarla uğraşan bunlar cumartesi diyeceksiniz nerede görüyor hani denize gelen balıkları? Cenab-ı Hak diyor ki gönderince biz onları şurra'an gönderiyoruz. Şurra'an ne demek? Çıkıyor, hopluyor, düşüyor. Başını şurra'an yani başını kaldıra kaldıra geliyor. Ha, biz buradayız. Görüyorsunuz değil mi? İz te'tihim hitanuhum yevme sebtihim şurra'an. O dinlenme günlerinde hani balıkları onlara, hani madem geçmişten hikaye ediyor ya, sor onlara o yerleşkenin halkını, denizin kıyısındaydılar. Hani onlar cumartesi hususunda haddi aşıyorlardı. Yani bunlar kaşınmışlar. Durup durup böyle cumartesi hususunda ufak tefek haddi aşıyorlar. Cenab-ı Hak da iyice volümü artırıyor. Yani ufak tefek değil de öyle bir olsun ki artık açıktan cumartesiyi şey yapsınlar, ihlal etsinler, azabı iyice hak etsinler. Demek ki ufak ufak kötülüğe meyil edince Cenab-ı Hak da diyor ki iyi madem hadi tadına var, daha fazlasını yap, tadına iyice bat içerisine. Madem ki sen adım atmaya cüret ediyorsun Yaradan'a karşı. Yani Allah öyle tam ayaklarını hafif sokmuşken gelip yakalamıyor kulunu. Polisler de öyle yapmıyorlar. Yani adam ufak tefek şeyler yapıyor.
Dur bakalım daha nereye kadar gidecek diyorlar. Takipteyiz. Patron bile bakıyor ki elini hafif uzatıyor, 3-5 kuruş atıyor cebine. Allah Allah diyor yani. Şimdi üzerine gitsek diyecek ki yani cebimde kalmış, bozuklardı, bilemedim falan. Ya bunun eli uzunsa hele bir bunu bir yoklayalım bakalım. Ne der? Hele eline bir güçlü para verelim bakalım. Şöyle bir farkında değilmişiz gibi ortaya bırakalım. Hani ne yap? Onu deşifre etmek. Tam da suçu kasten açık yapmışken yakalamak. Bunu evet, bu sistemi biz de uyguluyoruz. Allah Azze ve Celle de kulun aleyhindeki hüccetini ikame etmek için bunu uyguluyor. Bilmediğinden değil. Ufacık yaparken bile amdini biliyor. Biz ufak yaptığında amdini bilemeyebiliriz. Yani belki unuttu diyebiliriz. Belki önemsemedi. Yani 100 lira patron bir şey demez dedim. Yani önemsemedim. Çok önemliyse vereyim dese kalırız ortada. Ama hani 1 milyonu götürdü, 10 bini, 100 bini götürdü. Öyle bir bahanesi olamaz. Dolayısıyla onun amdini ortaya çıkarmak için de biz takipte kalıyoruz. Allah Azze ve Celle amdini ortaya çıkarmak, kastını ortaya çıkarmak değil, cürmünü kabartmak ve aleyhindeki hüccetini tamamlamak. Dolayısıyla halim davranıyor Cenab-ı Hak. Yani hemen ivedi azap etmiyor, ivedi üzerine gitmiyor. Fakat hani Resulullah diyor ya la sagirete ma'al ısrar. Yani küçük olduğu halde ısrarcı olunduğu zaman günahta artık küçük kalmaz o. Büyümüş olur. Küçük ama sürekli yapılan şey o büyük günaha dönüşür. Dolayısıyla bunlar da اِذْ يَعْدُونَ, başlangıç noktası bu. اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ, sebt hususunda haddi aşıyorlar. Bunlar haddi aşınca Cenab-ı Hak bu sefer volümü artırıyor. Cumartesi günü balıkları çoğaltıyor. Daha iri balıklar gönderiyor, hitan, ve bunlar böyle başlarını kaldıra kaldıra geliyorlar. اِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ. Sebt olmayan, istirahat olmayan günlerde balıklar gelmiyor, hitan gelmiyor. Ufak ufak balıklarla uğraşıyorlar. Akşama kadar yoruluyorlar. Onları çıkar bakıyorlar, bir şey yok. Nerede o cumartesindeki diyorlar o büyük büyük balıklar. Yani iyice yoklanıyorlar, iyice zorlanıyorlar. Aslında Cenab-ı Hakk'ın eli açık. Yani görmek isteyene Cenab-ı Hak iptilasında gizli kapaklı iş yapmıyor. Allah Azze ve Celle'nin buyruğu açık olduğu için buyruğuna yönelik yoklamada bulunuyor. Buyruğunu dikkate alırsan o zaman önündeki gelişmeleri doğru okursun. Ha, bunu haram kıldı, o yüzden önüme bu kolay geliyor. Çünkü tam da bunu haram kıldı. Hatırlarsınız yine burada yaptığımız bir derste Cenab-ı Hak dedi ki لَيَبْلُوَنَّكُمُ اللّٰهُ بِشَيْءٍ مِنَ الصَّيْدِ Tenaluhu eydikum ve rimahukum liya'lemallahu men yekhafuhu bil gayb. Allah Azze ve Celle bunlara, sahabe-i kirama ihrama girdiklerinde avlanmamalarını emretti. La taktulu sayda ve entum hurum. Dolayısıyla şimdi iptila olunacaklar. Diyor ki Allah sizi iptila edecek. Nasıl edecek? لَيَبْلُوَنَّكُمُ اللّٰهُ بِشَيْءٍ مِنَ الصَّيْدِ. Av gönderecek. تَنَالُهُ اَيْد۪يكُمْ وَرِمَاحُكُمْ. Yani ellerinizle neredeyse uzansanız. Böyle okunuzla hemen yani yakın mesafeden menzilinize girecek şekilde. تَنَالُهُ اَيْد۪يكُمْ وَرِمَاحُكُمْ. Niye bunlar böyle etrafta geliyorlar? Tavşan sabı zıplıyor veya diyelim ki yaban eşeği veya yaban neyse o yedikleri cinsten hayvanlar etraflarında geliyorlar, bunlara gözüküyorlar. Normalde belki peşine düşmen lazım. Kervan yollarına gelmeyen cinsten hayvanlar. Ama Allah değil mi ki sınamayı murad ettiğinde böylesine kolay kılıyor. Tenaluhu eydikum ve rimahukum. Elini uzatsan yakalayacak kadar. Akleden kimse, uyanık kimse anlar ki bu sınav. Yani masanın üzerinde durduk yere para buluyorsan, yani arabada durduk yerde orada torpidoda cüzdan unutulmuş görüyorsan ya şüphelenmen lazım değil mi? Ya beni yokluyorlar. Yani hele Allah olunca kesin şüphelen. Çünkü patron olur da gerçekten unutmuş olabilir. Ama Allah hiç unutarak koymaz. Hep bilerek koyar. Hep bilerek koyar. Dolayısıyla karşına çıkıyorsa tam da beğendiğin tarzda, yani asla hayır diyemeyeceğin tipte bir günah. Ha işte bak. İşte bu Cenab-ı Hak beni sınamak istiyor. Niye şimdi tam da böyle bir yerde geldi karşıma çıktı? Üstelik hani gözümün içine bakıyor, irtibat kurmaya çalışıyor. Beni faizli bir işe davet ediyor. Tam da hani vazgeçmişken veya tevbe etmişken. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin kendisini dünyada bu işin odağında sınanıyor düşüncesinde olursa insan gelişmeleri böyle çok rahat okuyabilir ve deşifre edebilir. Ama yok ben kenarda köşede yani basit bir varlığım, olaylar başka türlü akıyor. Yani şehrin başka gündemi var. Dünya başka esas sebeplerden ötürü ilerliyor. Ben kıyısındayım yani önüme gelen şeyler. Böyle düşündüğümüzde, kendimizi tali düşündüğümüzde o zaman günahı da hafife alıyoruz yani.